Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Capture the Flag bayrak savaşları oynuyoruz arkadaşlar. <clears throat> Biraz <coughs> sesim <coughs> gidebilir arkadaşlar. Boğazım ağrıyor. <coughs> Ondan arkadaşlar. Bugün arkadaşlar otuz abone olduk. Size çok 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 teşekkür ederim. O kadar teşekkür ederim ki yani. Bin kere teşekkür etsem az arkadaşlar. Beni çok mutlu ederiniz. Arkadaşlar şimdi hedefimiz elli abone. Arkadaşlar şey başka hesap açıp başka hesap açıp böyle abone falan ol- olursanız elli abonede arkadaşlar <clears throat> size <coughs> canlı yayın yapacağım arkadaşlar. Böyle çekili şey kulaklık çekilişi yapacağım arkadaşlar. elli abone olursak tabi. <clears throat> İşte öyle çekiliş yapacağım arkadaşlar elli abone olursak. Evet arkadaşlar oyunumuza başlayalım şimdi. Zaten duyurumu yaptım. <coughs> Boğazı sıçayım ya. Boğazım fena oluyor. Şurada şöyle. Bu arkadaşlar hiç bugünden like'lar yani bu videoya on like gelsin arkadaşlar. En az on like. on like gelsin. on like gelirse mutlu olurum yani. Ya, o beni o kadar mutlu edersiniz ki. Adamlar yüz bin like istiyor. Ben on like istiyorum. Bu bizden mi lan? La bu bizden değilmiş ki. Heh. Arkadaşlar ikizler diye bir tane arkadaşımız demiş ki Asri'nin Recorder'dan çek videoyu. Arkadaşlar ben onu da çekmeye çalışıyorum. Bir iki tane videom var. Diyor ki depolama alanı kıs kısıtlı yani. Yani bitmiş depolama alanı. Öyle diyor arkadaşlar, bunun çözümünü yani biliyorsanız yorumlara yazın. Yani artık ondan çekmeye başlarım. Şu an benim kullandığım kullandığım Game Session Recorder. Bu da onun bir değişiği. Aa kaçıyor, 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 kaçma, kaçma. Aa dur la, benim ışınlayıcım vardı. Aha bu adam oyunu bitirdi. Hadi tam yana düş, yana düş. Olmadı ya. Benim okum var mı? La ok vardı orada, ben niye almadım? Arkadaşlar yanlarda ses gelebilir. Şu an bir şey izliyorlar ama ne izliyorum ben daha bilmiyorum. Ben direkt eve ben daha yeni geldim eve, eve gelir gelmez video çektim yani. Arkadaşlar. Daha eve gelir gelmez hemen video çektim arkadaşlar.
Ondan buna bir iki like gelsin. Buna iki like gelsin. Yorgun argın video çektim. Dur bir dakika, lag girdi ya. Bu lag girmese nefret ediyorum. Şu L B S Life Boğat'ın şeyinden nefret ediyorum şu ya. Şu lagından nefret ediyorum. Dur bakayım, şu adamı keser miyiz? Şu adamı keser miyiz? Şu adamı keser miyiz? Yaşar Provinler. Hop. Aha, bu adam beni okla öldürür abi. Abi bu adam beni okla öldürür. Hop. Hop. Hop hop hop. Yok abi, bu adama tek atar. Ya lagını. Tövbe tövbe ya, arkadaşların yanında. Hocam bu ne ya? Oğlum bir kez vuramıyorum şu lagdan ya. Arkadaş lag olmasa adamı o ben. Tamam neyse. Adamsınız lan, adam adam. Aha. Ya öldüm ya. Ya kaybettim ya. Evet, videoyu bitirme zamanı. Evet arkadaşlar, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Abone olup like atıp aktif kalmayı unutmayınız. Duyduğunuz gibi hedefimiz elli. elli abonede canlı yayın yapacağım arkadaşlar. Canlı yayında da çekiliş yapacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Like atıp abone olup yorum yazmayı unutmayın. Herkese bay bay. Görüşürüz. Tam beş dakikada bitireceğim.